Ani ve hızlı bir atak Amasya'nın. Amasya golü buluyor ikinci yarıda. İlk golüne kavuşuyor Amasya. Ve hanesine bir sayı daha ekliyor. Sevgili izleyenler, Amasya yirmi iki Haziran Hentbol takımı ikide iki yaptı. Sezona hızlı başladı, güzel başladı. Ve koçumuz, hocamız Emre hocamızla beraberiz. Hocam önce tebrik ederim ikide iki.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hocam neler söylemek istersiniz?
Tabii e, geçen hafta zorlu bir Gümüşhane deplasmanından galip ayrıldık. Bu hafta da kazanmamız gereken bir maçtı. Evimizde çok rahat bir oyunla kazandık. Başkanımız Aslan Bulat'ın talimatları doğrultusunda Süper Lig hedefimize adım adım ilerliyoruz. Gerçekten ortada büyük bir emek var. Gerçekten harcanmış bir mesai var. Bizler de e, bu güzel şehrimize inşallah sezonun sonunda Süper Lig'i hediye, hediye edeceğimizi düşünüyoruz.
Hocam bundan sonra bir deplasman daha var. Neler söylemek istersin?
Evet. E, haftaya Adana Sarıçam Belediye deplasmanı var. Zorlu bir maç e, olacak ama biz onu da kazanabilecek potansiyelde bir takıma sahibiz. E, gideceğiz alnımızın akıyla o maçı da kazanıp Amasya şehrine hediye etmiş olacağız.
Hocam başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim ilginiz alakanızdan dolayı. Sağ olun.
Sevgili izleyenler, şimdi de yirmi iki Haziran Hentbol takımı Başkan Aslan Bolat'la beraberiz. Sayın Başkan, e, lige hızlı başladınız. ikide iki neler söylemek istersiniz?
Ali abi, Allah'a çok şükür ikide iki yaptık. İnşallah bu sene Süper Lig'e Allah izin verirse çıkacağız. Bütün taraftarlarımızı yanımızda görmekten biz onur duyduk. İnşallah bu takımı yalnız bırakmayacağız. Herkese selam olsun. Süper Lig inşallah aralayacağız Ali abi.
Peki Sayın Başkan, bir deplasmanınız var. Adana'ya gideceksiniz.
Evet.
E, neler söylemek istersiniz?
Ali abi haftaya da Adana deplasmanımız var inşallah. Oradan da galip gelip güzel bir skor alıp üçte üç yapacağız. İnşallah bu sene Süper Lig'e çıkacağız Ali abi.
Sayın Başkan başarı diliyoruz. Yolunuz açık olsun.
Teşekkür ederim. Emeklerine sağlık Ali abi.